Gel aslanım gel, gel bu tarafa gel, gel bu tarafa gel, gel. Bu taraf öbür taraf gel. Şerefsiz arkadaşlar ağaçların arasından kayboldu şerefsiz ya. Şuraya kutsal ağaç ziyaretine geliyor şerefsiz hortlaklar. Fakat herhalde kardeşim yanlış geldiler. Bu taraf morg kardeşim, morg. Morg bu tarafta aslanım, gelin gelin. Meşe ağaçlarında da bir indirim var. Bir tabut indirimi yapabiliyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz, selamünaleyküm hepinize. Bu hortlaklara değer verdik yeteri kadar. Bundan sonra her hortlak ederi kadar kardeşim.
Gönül, gönül nerede?
Oy anasını satayım. <laughs> Selamiymiş vallahi billahi korkuttu ha beni bak ha. Selami bak fışk bak fışk. Ya arkadaşlar bir de şu ok yapalım, gözünü seveyim ya. Böyle olmuyor ya. Kardeşim bugün ne zamanı? Bugün vahşet zamanı. Bugün üç tur ne vahşete giriyoruz ha. üç tur bize ters gittiler. üç tur yıkıcı bir ziyarette bulunmadık kardeşim. Hatırlarsanız yapıcı bir ziyarette bulunduk. Bunu siz de biliyorsunuz, hatırlayın kardeşim. Elimizden geldiğince yapıcı bir ziyarette bulunduk. Olmayacak dua değildik kardeşim. Bunlar amin demeyi bilmediler. O sebeple bu gece ettiği bütün dualarına amin olmaya gideceğiz birazdan kardeşim. Şimdi arkadaşlar bugün bize gereken şey, savaşlarımızda, meydanlarda şunu anladık ki zırhımız ve okumuz çok önemli. Ok yüksek öküzlere, yani yüksek kapasiteli hayvanlara kardeşim çok güzel oluyor. Ya diğerleri neyse baltayla bir çakıyorum kafaları yarılıyor. Ama diğer o örümcekler kardeşim insanı ürkütüyor. Yani bana benim üstüme atlayınca böyle çok sinirleniyorum kardeşim ben ya, çok sinirleniyorum ya. Bakınız bu arada Allah dur lan ne yaptım lan. Şöyle beş tüyden bir şeyden kardeşim gördüğünüz gibi beş tane ok yapabiliyoruz. Aslında ok yapmamız iyi yani. beş tüy, tüye göre ok yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar sizin için bir tane şak yapacağım. Şak oldu. Ulan bu tüyler nereye gidiyor lan böyle?
İşte gidiyorum.
Lan tüyler gelin lan bu tarafa. Arkadaşlar rüzgar tüyleri götürüyor. Lan oğlum. Evet şu anda yine ormanın derinliklerine hızlı bir kardeşim keşfe çıkıyoruz. Keşfe değil. Ya şöyle alanımız çok güzel. Evimizin orası çok güzel kardeşim. Müteahhit dedemin bana öğrettiği gibi yaptım aynı. O konuda kendimle gurur duyuyorum. Fakat kaynak yetersizliğimiz çok fazla. O yüzden arkadaşlar kaynak o ne lan? Bakayım. Allah belasını versin, uçtu. Uçtu. Ana burada bavullar. Ha bunları açmışım ya. Bu arkadaşlar bu anasını sattımın anasını sattım. Niye açılmıyor lan bu? Bu açılmıyor. Bakınız kardeşim bu arada benim sayemde biraz doğa bilimi öğrenin. Bakın böyle kalmayın. Biraz doğa bilimi öğrenin. Bakın şu arkadaşlar bitkiler yenilebilir bitkiler gördüğünüz gibi. Bunları şöyle alabilirsiniz. Şu aynı şekilde bunu direkt yiyebilirsiniz kardeşim. Şunları bakın direkt kardeşim çatırt diye yiyin bunları bakın. Hiçbir şey olmaz. İkisini yedim şu an gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bunlar da böyle. Şunlar da kardeşim aynı şekilde. Şunları alalım yaban mersin tohumlarını. Anasını satayım orada bir şey gördüm. Evet. Afrika aygırı şu anda şeyine yaklaşıyor. Aha gördüm lan bu beni. Allah belanı vermesin. Kükrüyor arkadaşlar, kükrüyor. Avınız kardeşim sizi fark etmeyecek. Avınıza fark edilmeden yaklaşacaksınız. Bakın çalıların arasından bakın. Sizi görmeyecek kardeşim. Ağaçların arasın. Oğlum bu beni görüyor mu lan? Delikanlı sen beni görüyor musun? Ahanda. <laughs> En sevdiğim şey Hamit pozisyonu. Hamit. Hamit. Bakarsın beni de arkamdan vurursun Hamit. Neler söylüyorsun dayı? Baktı ki Hamit arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Allah döndü. <laughs> Şak bir. Allah.
Öleceksin dayı.
Ya arkadaşlar burası koşu. Ya burası koşu. Yallah çık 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 çık. Anasını sattım. Eşeği. Ah bir tane daha. Ah kafaya. Anasını satayım dur. Arkadaşlar bakın bu bu elemanın bir sıkıntısı var belli. Gel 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 gel. Gel. Allah belasını versin, ok bitti.
Kaçın!
Geyik kaç! Geyik kaç, bu ikimiz de yer aslanım kaç. Arkadaşlar ya aklımda bir şey var ama ben bu şerefsizi yaksam acaba acıdan ah diye bağırır mı? Kardeşim bunu denemem lazım. Gel aslanım gel. Gel ateş ateş seni çağırıyor. Gel bakalım gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ateşin gücü adına. Aklına gelirim aklın gider delikanlı gel. Yani arkadaşlar bu elemana yaklaşmamızın tek şeyi ok mudur yani? Hani şunu bir yakamaz mıyım ben? Bu adamı tutuşturmak istiyorum ben. Arkadan şu Allah. Aa, aa, kaçın kaçın. Abicim abicim gel lan gel. Arkadaşlar tutuşuyor.
Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım yanıyorum!
Arkadaşlar çupra çupra çupra. Hamsi gibi yanıyor. Hamsi gibi yanıyor. Baba baba. Bak yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım.
Eee tam yanmıyor ama. Anasını satayım çok yaklaştı. Şak. Abicim parfüm bitti tamam. Abicim parfüm bitti. Çalkala bakayım. Çalkala çalkala. Arkadaşlar parfüm. Şak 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 altarın oltu arka. Fışık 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 fışık. Arkadaşlar dedelerimin öğrettiği gibi. Dedelerimin öğrettiği gibi. Şimdi tekte giriyorum kardeşim, tekte sizin için. Sizin için destur. Destur giriyor. Ver mehtere. Ver mehteri. Ver mehtere. Ver mehteri. Anasını sattığımın işi. Yakın mesafeye giremeyeceğim mi sandın lan? Arkadaşlar incek incek. Ana ne oluyor lan buna? Ne yapıyorsun? Ne oldu aslanım he? Arkadaşlar bu arada ben bin dokuz yüz seksen model az yakar çok kaçar. Sahibinden çıtır hasarlı. Allah geliyor geliyor geliyor. Baba vuruşa bak, vuruşa vuruşa. Sıra bende. Gel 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 gel. Ya kardeşim bu çipuraymış bu arada ya. Şuna bir tane mızrak atayım mı Spartalı gibi? This is Ilıca olan şerefsiz. This is Ilıca. Allah Allah. Ya kardeşim ben bu adamdan çok fazla... Bak sinirlendi sinirlendi. Bana sinirlendi bak. Ya yeter lan artık. Yeter aslanım. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim. Yeter lan. Saatlerdir burada mı savaşacağız? Gel lan. Okları ver geri. Ana sinirlendi. Eşşoğlun eşeği. Ayı oğlu ayının oğlu. Hareketlere bak hareketlere. Kaçıyor mu lan? Yavrum benim. Yavrum benim. Az yakar az yakar çok az yakar çok kaçar değil mi? He? Sen beni burada gördün, bahçede gördün, parkta gördün. Beni bahçıvan mı sandın aslanım he? Getir lan getir. Arkadaşlar güçlendirilmiş zırhım oldu bu arada, haberiniz olsunuz. Olsunuz, haberiniz olsun. Aslında ben bunu da yerim de biraz daha vahşete girer olsun. Şimdi o zaman şunu anladık. O zaman şunu anladık. Bu şerefsizlerle çok rahat baş edebiliriz kardeşim. iki üç kişi gelmedikleri sürece yani. iki üç kişi gel gelmedikleri sürece. Çünkü bir de güçlendirilmiş zırhım da oldu benim şimdi. Tamam, bir zırhım daha arttı kardeşim. Bakın elime. Elime bakın. Adeta Iron Man oldum. Bakın. Bak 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 bak. Bak çadırından bastım. Nasıl geliyorlar? Bak nasıl geliyorlar. Bak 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 bak. Gelme aslanım gelme yeter. Gelme. Gelme üstüme gelme.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Hayırdır aslanım, bakamaz mıyız? Burada biz de bakamaz mıyız? Bizim hakkımız yok mu lan? Arkadaşlar burası farklı bir kamp mı? Bizim kamp mı ya? Yani bizim derken yok, burası bizim kamp. Tamam der. Tıt tıt. Vallahi gelirim ha. Arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Bak geyikmiş, bak beni korkuttun. <laughs> Şimdi baba şu haritayı bir ver bana. Ha şurada üçlü bir kamp var. Acaba orada bunlar ne saklıyor bu şerefsizler orada? <laughs> Burada bunlar bir şey saklıyor kardeşim. Bunların inlerine gireceğiz. İnlerine inlerine. Aa bakın arkadaşlar bu bitkiler de aynı şekilde yenilebilir. Bunları yiyin, hiçbir şey olmaz. Bu kim lan? Bunlar kim lan? Selamünaleyküm aga. Aleykümselam Faruk abi, hoş geldin. Hoş buldum canım, hoş buldum. Şu aslanım benim kol saati. Bana yarar. Var mı başka kol saatiniz? Ana Arkadaşlar kol saatleri var elemanların. Arkadaşlar kol saatleri var ya, on numara oldu ya. Kaç tane ka kaç kişisiniz lan burada? Aha bir kişi daha var. Eee dört dört oldu. Aga bunlar nereden buraya geldiniz siz ya böyle? Bir sürü kol saatim oldu lan. Ben bunlarla bomba yaparım lan kendime. Tamam bakın bir tane bomba yaptım kardeşim. Şey yok ki, içecek yok ki ya. İçecek olsa. Neyse şunları almış olalım da buluruz biz şimdi birazdan. Arkadaşlar bazı yolcuları bulduk. Kaç tane var daha bunlar ya? Bunlar böyle bir bağlanmış. Burada herhangi bir ayin mi yapıyordunuz? Ben anlayamadım burada. Allah Allah, çok garip bir yer arkadaşlar. Çok garip. Çok garip. Bu agalar boşuna burada olmazlar. Bunlar bir bunlar bir şey, bu dümen çeviriyor. Oha mağara. Oha ma bu ne lan? Yavaş gel. Bu ne lan? Hiçbir şey çıkmadı. Boş çıktı. Hıyar çıktı. <laughs> Evet bunu da açıyoruz. Açıyoruz bakalım ne çıkacak. İnşallah hıyar çıkmaz. Oh, anasını satayım. Arkadaşlar mağara bulduk, girelim mi? Mağara buldum mu gir, hortlak buldum mu indir kardeşim. Bizim lügatımız da bu. Kaçmak yok. İçeri bakayım çıkayım. Bizde geri vites yok kardeşim. Gerekirse ileride bir açıklık bulur, oradan bir döneriz yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ilk defa böyle bir mağaraya girdik. Bu ne lan? Bu ne lan? Dabbe mi lan? Ne lan bu? Fotoğrafa bak lan. Cinali mi lan bu? Burayı kıramıyor muyum arkadaşlar? Aha kırılıyor. Yavrum benim, kırdım. Yavrum benim, bu nasıl güvenlik önlemi lan böyle? Sizin rahat uyuduğunuz bölgelere giriş yaptık aslanım. Biz geldik biz. Tak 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 tak. Ölüm geldi. Kim o? Bak. Soda. Arkadaşlar bir sürü soda var. Bu kim böyle? Kafana kan gitmez aslanım böyle. Böyle durma lan. Niye böyle duruyorsun lan? Arkadaşlar şu kutulara da bir bakalım. Allah Allah, bu mağara buraya doğru gidiyor. Soda, çok fazla soda bulduk ya. Soda bir şey yarar mı acaba ya? Soda içilir yani. İçeriz, enerji kazanırız. Bu kadar yani. Başka bir şey yok. İçtik mi enerjiyi alırız. Allah. Hey, ha. Kimse var mı aslanım? Geliyorum. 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 Arkadaşlar bu mağaranın da sonu pek hayra alamete çıkmayacak gibi ama. Ha, var mı aslanım bir delikanlı? Selamun aleyküm. Aha gördüm arkadaşlar. Oradalar oradalar. Bak oradalar dayı, oradalar. Kim onlar Ezel? Kim onlar? Ölülerim mi onlar benim Ezel? Kim onlar? Sevdiklerin dayı, sevdiklerin. Bak Selma. Selma orada bak. Ben geldim Selma gel. Allah kaç kişi lan bunlar? Allah Allah. Ne oluyor lan? Yavaş gel yavaş. Yavaş gel. O ne lan öyle? Arkadaşlar bir şey geliyor. Bak bana bak bak bak. Bana bak. Bana bir hareket yaptı gitti. Bana hareket yapıp gitmek diye bir şey var mı? Konuşuyorlar bak, konuşuyorlar. Baba bak bak. Gel. Gel, elimde ne var gel. Gördün mü elimde ne var? Gördün mü? Anasını sattımın iti pat. Allah belasını versin öyle. Neyse. O ne? Arkadaşlar birisi patladı ama. Ya arkadaşlar öyle şeyin içine tüküreyim ben. Kusura bakmayın da bu ne ya? Bağıra bağırma lan milletin içinde. Gel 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 gel. Gel bakalım ne oluyor gel. Ya yavaş ya arkadaşlar, bu nasıl geliyor ya? Ya insan gibi gel ya. Bu ne ya böyle ya? Gel gel, baltamı elime alayım mı gel. Arkadaşına ne yaptım sana ne yaparım? Karakaya kardeşlere ne yaptım sana ne yaparım gel. Anasını sattım içi. Sen beni biliyor musun sen beni? Sen beni biliyor musun sen beni biliyor musun? Allah. Adamın varsa çağır. Adamın varsa çağır aslanım. Arkadaşlar biraz karanlık oldu. Şuna ok atayım ben. Üç tane daha okum var. Sallayayım bari. İte saplansın dur. Şak bir. Allah. Yavaş. Yavaş. Şak iki. Şak üç. Tam okları geri ver. Tam bir daha atacağım. Şak bir. Kafadan. Şak bir. Şak iki. Okları geri ver. Arkadaşlar adamın şamarı olanı yapıyorum gördüğünüz gibi. Adeta bir ninjayım ya. Vallahi ninjayım ya. Oradan kaçıyorum, oradan geliyorum. Yavrum benim. Büyüğünüz öldü. <laughs> Aha büyüğünüz öldü. Siz ne yapacaksınız? Sen neye bakıyorsun lan?
Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür.
Ya gerizekalı. Bak. <laughs> <laughs> Bu ne kardeşim öyle gerizekalı mıdır nedir ya? Ya benim indirdiğim adama bak arkadaşlar. Utanmadan geliyor. Ürpertici zırhımı da görmüyor bu ya. Nerede ürpertici zırh? Bir tane daha ürpertici zırh. Bir tane içecek ver baba. Bir tane çikolata ver. Ver baltayı. Yak ışığı gel. Gel bakalım gel. Gel. Selamun aleyküm. Hı? Ya oğlum on katınız adamı indirdim. Adam böyle bağırmadı. Size ne oluyor ben anlamıyorum. Ne oluyor lan? Nereye kaçıyorsun nereye? Arkadaşlar bu...
Ulan bana ne vuruyorsun?
Baba salak arkadaşına vurdu bak gerizekalı bak. Uf çok iyi vurdum ha, onu vuruyorum. Lan gerizekalı birbirini vur. Lan birbirinize vuruyorsunuz lan. Ne oldu? Baba kalkmaya yeltenecek bak şimdi bak. Bak. Baba daha yaşıyor baba kalkacak bak. Bak kalkacak bak. Bak kalkma. Kalkma lan. Oho. Hepinizi yakacağım. Suda kalma. Suda kalma gel şuraya. Arkadaşlar bu elemanı sonra yakacağım da şimdi suda kalmasın. Suda kalırsa yanmaz biliyor musunuz? <laughs> Yani size vahşi gibi geliyor ama arkadaşlar bunlar ne yapalım yani anladınız mı? Şimdi kardeşim şuraya bir tane ben bir şey yakayım. Ben şuraya bir ateş yakayım. Belli ki bu yerde bir şeyler var. Yanmadı. Niye yanmıyor ya? Heh. Aha da bavul. Aha da bavul. Ne çıkar? Atıştırmalık kol saati çok iyi. Atıştırmalık kol saati. Delikanlı ateşi sakın söndürmeyin. Geliyorum hemen. Şurada siz yana durun. Tamam. Yana durun. Ben şuraya bir bakayım bakalım neler var neler yok. Aga kolay gelsin aga. Bu da salak arkadaşlar ya. Bu da salak. Bu ne lan? Şimdi burada kumaşlar var. Başka ne var ya? Burada başka bir şey yok gibi ya. Var mı acaba? Böyle bir şey niye var arkadaşlar mesela? Buraya niye tahta koymuş bu şerefsizler? Çıkmak için mi? Allah Allah. Kalk lan üstüne bir şey giy lan gerizekalı. Üstün yok lan. Kardeşim burada bir delikanlı kalmadı gibi. Koca mağara bize kaldı ya. Olaya bak ya. <laughs> Allah Allah. Koca mağara bize kaldı arkadaşlar ya. Sahipsiz mi aslanım burası böyle ya? Ya bari işe yarar bir şey çıksa. Bak anasını sattığım çakmağı teklemeye başladı. Ana ana baba baba ana. Meltem. Meltem mutfak Meltem. Havucu araba almam Meltem. Of baba ya. Of baba ya. Herkesin arabası. Arkadaşlar orada bir tane ateş yanıyor. Arkadaşlar burada bir tane ateş var. Hayırdır aslanım, ne ateşi bu? Şenlik ateşi mi? Şenlik var, beni niye davet etmiyorsunuz aslanım? Selamun aleyküm. Ameliyathane mi? Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Allah belanı vermesin işaret fişeği. Yemek. Kol saatleri mi? Arkadaşlar burada bu elemanlar çalışıyor mu? Ne yapıyor bunlar? Home office misiniz beyefendi siz? Nesiniz ya? Niye bir sürü bilgisayarınız şeyiniz var? Şurayı bir yak bakalım. Ne lan burası? Benim bunları almam lazım. Arkadaşlar baksanıza kol saatlerine ya. Sodalara, kol saatleri, yemekler olsun. Güzel ağırlanmışlar. Bu adamlar birazcık nankör. Belli ki bu adamlar nankör. Paralara bak, paralara, paralara. Paraların hepsini ver, ver, ver paraları. Paraları aldım. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane içki var, tamam mı? Ben bunların ikisiyle de çok güzel bir bomba yaparım. Bakınız şu bir. Bakınız bir tane daha yapayım. Ulan müthiş aletler çıktı ya. Vallahi billahi. İki tane yaptık. Şu kol saatlerini yine toplayalım. Sonra yaparız yine. Böyle iki tane alabiliyoruz ya. Neyse içecek bulursak kardeşim. İçecek bulursak buralarda bir yerlerde. Bu ne lan? Benzin bidonu mu? Aga benzin bidonu var da şey yok mu ya, testere mestere? Adam gibi zula yapın lan buraya. Astığımda şöyle güzel bir zula çıksın yani ya. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir yerlere geldik arkadaşlar. Sodaları geç de. Şurada bir şeyler çıkar. Kır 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 kır. Adamlar zula yapmış. Selamünaleyküm kafalar. Kafalar mı? Bu ne lan?
Lan salak mısın sen ya?
Bilal Han ne oluyor lan? Tamam güzel, bir tane daha içecek çıktı arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bir patlayıcı daha. Tamam fena değil. Üç patlayıcımız oldu. Ya şu iç içecek soda değil. Neyle oluyor? Ha, içkiyle olsa sodayla yapabilsek. Gerçi sodayla niye patlayıcı yapalım ki? Arkadaşlar biz nereden geldik ya? Buradan mı geldik? Buradan geldik. Tamam. Şu an dejavu oldum. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Şuradan. Tamam buradan şeyi aldık. Şak şak şak. Allah kaybolma. Ne oluyor? Afada arayın ya. Şurayı da kırayım da kardeşim adamlar geldiğimi bilsinler ya. Böyle şuraları.
Şuralara vur gitsin anasını sattığımın. Ya arkadaşlar bir tane delikanlı yok karşımıza çıkacak. O yüzden şöyle geri doğru gidiyorum. Hani varsa orada bir şeyler bakacağız. Ama pek sanmıyorum. Bunlar benim geldiğimi duyunca <laughs> kaçtılar yüksek ihtimalle. Burayı boşalttılar. Bir ana bak burasına inmedik. Az daha düşüyordum ha. Aa, arkadaşlar bazı kanıtlar buldum. Bunlar ne? Bu ne lan? Ne aldım lan ben? Yavrum benim. Bir tane daha oyuncak parçasını buldum kardeşim. Bir tanesini daha buldum. Ne oldu lan? Tamam, bir tane parça oldu. Kimin oyuncağını tamamlayacağız inşallah yakında da. Ondan sonra oynarız artık. Vın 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 yaparız burada eşek gibi. Bu Timmy kardeşim şey bizim yanımızda vardı ya bir tane uçaktan düşerken yanımızda bir eleman vardı. Aha onun oyuncağı varmış da onu tamamlıyoruz. Enayiyiz ya biz. Affedersiniz kıçımıza don yok giymeye. Timmy'nin oyuncağıyla uğraşıyoruz yani. Tamam arkadaşlar gidebiliriz buradan. Yeteri kadar baskınımızı yaptık. üç tane patlayıcımızı aldık. İnşallah burası... Oğlum orası yolumuz değil sonumuz olur lan. Nereye gidiyor lan orası? Neyse bakalım. Tepeye gidiyor gibi geldi inşallah. Lan bu ne lan böyle? Gün yüzü hariç bütün yüzleri görüyoruz lan. Nereye gidiyoruz lan? Kara göründü. Kara göründü. Kara göründü. Kardeşim on numara bir baskında. Ya arkadaşlar bunlar çok şey ya. Bunlar affedersiniz dayaklık ya. Amanın hava kararmış. Allah karanlık maranlık karanlık bizi iyi bilir aslanım. Karanlığın kendisi biziz ya. Evet hava açıyor kardeşim. Ne zamandır artık içerideysek. Şu iç sulardan bahsettiğim nokta burası işte kardeşim. İç sular burası bakın. Bana göre burada biz bir şeyler bulacağız. Hatta şu ileride donar mıyız acaba şuradan geçsek geçecek bir mekan var mı ya karşıya? Şu ileride haritamda bir bölge gözüküyor ama ne bölgesi bilemiyorum bilemiyorum. Girelim kardeşim bir bakalım. Arkadaşlar bak Allah batıyor, Allah boğuluyorum. <laughs> La sülo çekin lan. Arkadaşlar bu bölge bu bölge garip bir bölge. Bakınız. Bakınız bu bölge garip bir bölge. Burada bir hatta tekne şeyi görüyorum ben ama yanlış mı görüyorum? Ya sen ne yapıyorsun? Eşeğ ol eşek ya. Kırarım belini ha. Ahanda kamp. Aha Ahanda kamp. Yaşam belirtisi. Yaşam belirtisi. Afrika'nın en vahşi hayvanı Faruk Yaşayanoğlu kampı keşfediyor. Delikanlı yaşayan var mı yaşayan? Arkadaşlar okta yok ki, ben ne atıyorum ya? Varsa çıksın aslanım. Arkadaşlar kimse yok. Selamun aleyküm. O ne lan? Bu ne lan? Ulan bu ne lan kardeşim? Bunu nereden buldum lan ben fenerle katanayı? Arkadaşlar az önceki mağaradan fenerle katana buldum lan ben. Lan bakayım bir deneyeyim. Ben Yasuo'yum kardeşim ben.
Ah, merhaba kardeşim.
E bakınız ben Yasuo'yum. E çok iyi. Vallahi billahi kardeşim görmedim ya. Nereden buldum ben bunu ya? E benim katanam var. Bundan sonra bu hergelelerin sonu geldi. Acilen birini bulup üstüne denemem lazım kardeşim. Acilen acilen. Önce bir bu arada şu atıştırmalıkla su işini halledelim. Ya şurada niye bir tekne silüeti görüyorum ben ya? Bu arada burada çok fazla dikili kuru kafa var arkadaşlar. Demek ki biz bunların menbahına geldik gibime geliyor ama neyse ki elimizde katana var. Burası neresi böyle ya? Burası Yeni Zelanda Yüzüklerin Efendisi'nin çekindiği yer lan burası. En iyi bitkiler anasını satayım. Ay, evet zehirlendim arkadaşlar. Her bitki yenmezmiş. Bu arada bunu da bilin. Kim ıslık öttürüyor ya? Arkadaşlar bu arada tam yani mağara kafasının oraları... Ay yanlış geldi. Ana burası ne lan? Lan burası ne lan? Kardeşim buraya da çadır yapmışlar. Fakat belli ki terk edilmiş burası da. Fakat bu şekil çadırları ilk defa görüyorum. İçlerinde bir şey var mı bakıyoruz. İçlerine... Yani oğlum açsanıza, katanam var lan benim elimde. Çadırları açın. Arkadaşlar ya. Ya bu nasıl misafirperver? Allah. Nasıl misafirperverlik bu ya? Aga biz de gelelim aga. Aga ne oluyor size aga aga? Arkadaşlar burası da mağara ya. Ufak bir mağara mı acaba Burası büyük bir mağara mı? Bakayım bu ne böyle ya? Biz hep girip duruyoruz her yere. Bu kadar girmese miydik? Neyse elimizde katana var. Dövüşçüyüz ama. Arkadaşlar burası çok yüklü miktarda bir şey varsa girmeyeceğim bu arada, çıkacağım. Uy, uy, ana, ana, kırarım senin belini ha. Eşşoğlun eşeği. Ha, iki kişi daha buldum. Selamünaleyküm. Bütün bu yolcuları buluyorum lan. Bunlar ne lan? Yaşıyorsunuz mu lan? Vallahi iyi ki yaşamıyorsunuz yoksa <laughs> benim elimden olur daha, eyvallah. Aga öyle asılmasınlar şunlar ya. Arkadaşlar bir şöyle yardım etsek. Olmuyor ya, dur. Sıkamadım, tam sıkamadım. Bak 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 daha aşağı iniyor. Bak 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 bak. Anasını sattımın düştüm. Allah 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 düştüm. Allah buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar düştü. Buradan bana seri çıkış gösterin aslanım. Ben çıkamazsam hepinizi inlersiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar şu anda Süveyş kanalı, su kanallarından gidiyorum gördüğünüz gibi. Bu sefer çok garip bir tüneldeyiz. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Su kanallarına ilerliyoruz. Yani bakın şu an ıslandık ve üşüyoruz. Allah belasını versin, ne diyeyim yani. Hayda, ama ben böyle bir şey göremem ki kardeşim ya. Yani pek bir şeye rastlanmadı burada. Arkadaşlar donuyoruz. Acilen ateş bulmamız lazım bu arada. Birazcık soğuk herhalde bu mağaranın bu taraflar birazcık soğuk esiyor. Biraz es esmesi sebebiyle affedersin kışımız donuyor kardeşim şu anda. Aha. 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 Ona ne attı lan o bana? Bir şey attı lan o. Aga ufonuz var mı ufonuz? Bir sigaranız var mı efendim?
Kardeş sigara satmıyoruz biz.
Anasını satayım, ne buldum lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Lan, lan oğlum siz bittiniz lan. Lan gel. Arkadaşlar elektrik testere buldum. Şuraya bir ateş yakayım ben ya, dur ya. Hem bir şey göremiyorum hem üşüyorum ya. Üşüyorum kaptan. Arkadaşlar hayırlı olsun elektrik testeremiz. Cümleten hayırlı olsun hepimize. Bakın adamların kolları var. Ya bunlara da ne eli kolu uzun adamlar ya vallahi. <laughs> Nasıl ama. Benzin bidonu, bayağı bir benzin bu bidonu bulduk. Bakın yolcuların da hepsini buluyoruz bu arada. Bunlarda ne var? Ahanda içki. üç tane. Bugün akıyor bugün maşallah akıyor. Bir katana, bir katana bir şey kardeşim bugün akıyor. Elektrik testere bugün akıyor maşallah akıyor. Şöyle yapalım kardeşim. Şöyle yapalım. Şu içkileri seri olarak beş tane bombamız olsun hemen. beş tane bombamız olmadı. beş yo. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oldu kardeşim patlayıcımız. Devre kartı bitti sadece. O sıkıntı o. Arkadaşlar şurası bir problemli gibi duruyor ama bana nedense. Bakın şurada bir bakın ne var? Çadır mı var orada ya? Bavullar falan var. Pil buldum. Da bu kadar mühimmat varsa burada, burada baba bir sıkıntı vardır gibime geliyor ama inşallah yoktur. İnşallah canına değer veren kardeşlerimiz vardır burada. Gelip de benimle ters düşmezler inşallah inşallah.
Yaşadığın yer bir karanlık mağara. Kurtaramaz seni kimse atsan da nara.
Anasını sattımın eşeği, korktum. Ya şerefsiz ya. Arkadaşlar şu anda kalbim kalbimi söktüğünü aldım. Sen sen ama sen şimdi beni korkuttun mu? Anasını sattımın adamları beni korkuttun mu? Gel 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 yeni gel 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 hepiniz gelin gel. Arkadaşlar ödüm koptu. <laughs> Arkadaşlar ödüm koptu, çok korktum. Yalnız katana da katana ha. İyi marka, iyi marka. Ne diyor bu? Bir şey mi konuşuyor bu? Sen neye baktın lan? He? Selamun aleyküm. Baskına geldim. Arkadaşlar katana da katana, yemin ediyorum var ya. Oğlum öyle ölünmez gerizekalı. Yatıyor mu ölüyor mu bu ya? Gel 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 gel. Daha gel, daha gel. Anasını satayım arkadaşlar, bizim yalnız zırh suyunu çekmeye başladı. Vur vur. Anasını vur çık. Bu bu küçük varsa burada, bu küçük varsa büyük de vardır kardeşim, onu da söyleyeyim size. Bu nasıl ölüş lan böyle? Bu ne lan böyle? Oryantal mi oynuyor lan bu? Arkadaşlar şu elemanları affeder affet af. Lan oğlum sen nesin? Gerizekalı mısın lan? Lan tek vurumluk şeyin var, sen nesin ya? Ya salak mı bu ya? Ya arkadaşlar insanda biraz saygı olur ya. Ki şu var mıydı daha? Bak bak bak. Salağa bak, salağa. Salağa bak. Ah yan gerizekalı yan.
<laughs> Geri zekalı ya. E, salak ya bu ya. Ya arkadaşlar bunlar da hiç kafa yok ya. Vallahi kafa yok. Yalnız bu küçük eleman varsa büyükler de var mıdır diyorum da. Hayda baba buraya da şey. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Kutu. Eski silah cephanesi. Bu ne arkadaşlar? Bir tane de fotoğraf buldum. Cin düğünü ilanı. Tövbe estağfurullah. Eski silah cephanesi, soda vesaire. Vallahi var ya iyi zula yaptık ha. Yemin ediyorum çok iyi zula ya. Tamam şimdi şaka, oyun bitti. Ben çıkmak istiyorum buradan hadi. Yeter yeter tamam yeter. Şakalaştık, güldük. Bu kadar yeter. Yapılacaklar listem güncellendi arkadaşlar, durun. Taş duvarlara tırmanma yolu bul. Lan ben taş duvarlara nasıl tırmanacağım lan? Ahanda dinamit. Patlat. Arkadaşlar yalnız taş duvarlara tırmanma yolu bul diyor ya. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. En mantıklı çözüm bana bu gibi geldi. Şuraya ben bir tane baraka yapıyorum. Bak eleman geliyor sandım. Bir tane baraka yapıyorum kardeşim. Tamam mı? Tamamdır. Geceyi burada geçiriyorum. Ee, bir sonraki gün çıkış yapacağız. Çıkış. Fakat şurada falan yanan yerler var. Orada da ben bir halt olduğunu düşünüyorum. Bir Ali Cengiz oyunu olduğunu düşünüyorum. Yani oralara da bakalım. Ama bugünün zulası müthiş kardeşim. Bugün kadar hiç zula, yap zula yapmamıştık. Hani katana mı dersin? El feneri kardeşim. El feneri bile var ya. Şuraya bak ya. Çak. Şuraya bak ya. Adamın gözüne bile tutarım ben bunu ya. Tamam. Bir sonraki günde arkadaşlar ben biraz şurada zaman geçireyim, hem adamlar desin. Ulan adamda ne cesaret var, bizim inimizde geziyor diye. Sadece ininize girmiyoruz aslanım. Orada konaklıyoruz da. Eyvallah. Görüşmek üzere kardeşim. Ben birazcık şurada çay demleyeyim şurada. Çay. <laughs> Yorgunluk çayı. Eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.